İyi akşamlar dostlar. 17 Mart 2025 arkadaşlar, taban ve tavan olan hisselere şöyle hızlıca bakalım ve tavan olma olasılıklarını beraber bir değerlendirelim. Tabi bunun %100 bir garantisi yok arkadaşlar, onu da söyleyelim. Sadece bilgi amaçlı istatistiki bir bilgidir. Onu da söylemekte fayda var. Baktığımız zaman Santek'in tabanda 49.000 adet lotu var. İCUX'un 1 milyon 467 bin, İHA'nın da 1 milyon 700 bin civarında tabanda bekleyen emirleri var gözüküyor. Son 7 günlük işlem hacmi ortalamasına baktığımız zaman da çok dikkat çekici arkadaşlar bir durum şu anda yok gözüküyor. Yani taban olma olasılıkları düşük diyebileceğimiz bir durumda arkadaşlar. Tabi dediğimiz gibi arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ve gelelim arkadaşlar hemen tavan olan hisselere baktığımız zaman toplamda 20 eksi 3, 17, 18 tane hisse var arkadaşlar tavan olan. Dagi'de 1 milyon 600 bin, Invest'te 66 bin, Marka'da 360 bin, Papil'e baktığımız zaman 427 bin, Daka ile 212 bin, Kuyaş 207 bin, COM 49 bin, Derhal arkadaşlar 3 milyon, Maktek 2 milyon 150, Alkar 3600, Şeker Finans 162 bin, Etiler 2 milyon, İHAŞ 725 bin, Tekfen 837 bin, EUYO 209 bin, Peker Gayrimenkul 65 milyon, Uşak'ta 34 milyon olarak karşımıza çıkıyor. Son 7 günlük işlem hacmi ortalamana baktığımız zaman arkadaşlar yarın en şanslısı gözüken markanın tavanda bekleyen, eğer emirleri geri çekmezlerse arkadaşlar, ki çekerler büyük ihtimalle, ama tavanda bekleyen emiri 1.3 günlük tavanda bekleyen emir var gözüküyor. İkinci sıraya baktığımız zaman 0.7 gün, yani bir güne hemen hemen yakın diyebileceğim zaman bir günden biraz uzak derhal var arkadaşlar. Tavanda bekleyen emir sayısı 0.7 günlük bir emiri var gözüküyor. Emiri geri çekmezlerse arkadaşlar yarın da benzer durumda arkadaşlar tavan olma olasılığı en fazla olan iki hisse olarak karşımıza çıkıyor. En düşük olasılığa baktığımız zaman da arkadaşlar burada 0.9'da COM olarak karşımızda, arkasından 1.1 ile de Kuyaş olarak karşımızda gözüküyor. Arkasından da Papil'de %1.3 bekleyen emir oranı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.